Arkadaşlar merhaba, yeni bir video ile karşınızdayım. İçinde bulunduğum ortamda muhteşem bir ödül töreninin basın toplantısı gerçekleştirilecek. Hangi ödül töreni olduğunu söyleyeyim. İlim Yayma Vakfı tarafından İlim Yayma Ödülleri düzenleniyor. İki yılda bir düzenleniyor. Ülkemizde bilim insanlarına verilen değeri ortaya koymak için yapılan çok güzel bir çalışma. Ben bu etkinlikleri çok önceden beri takip ediyorum. Her geçen etkinlikte, organizasyonda üzerine koyuyor ve şu anda çok kalabalık bir ortamdayız. Önce ortamı sizlere göstermek istiyorum. Sonrasında da özel misafirlerim olacak. Onlarla karşınızda olacağım. Bilal Bey, sizde olan ilk videomuz çok ses getirmişti. Bu benim ikinci videom.
Öyle mi?
Bilal Bey, şimdi önemli bir konu için buradayız. İlim Yayma Ödülleri. Siz ilim insanlarını teşvik etmek için böyle bir organizasyon düzenlediniz ve iki yıl önce de biz bir aradaydık. İki yılda inanılmaz bir ilerleme var. Neler söylemek istersiniz?
Hakkı Bey, aslında hakkıyla değer verilmiyor bence. Yani daha çok değer verilmesini istiyoruz. Daha çok değer verildiği toplumsal gelişmemizin de bir adeta turnusol kağıdı, bir göstergesi. Dolayısıyla buradaki özendirmenin bir sebebi daha çok değer verilmesini sağlamak. Tabii ki mesafe alıyoruz ama biraz devamlılığın olması, biraz yerleşmesi, biraz anlaşılmasına ihtiyacımız var. Onun için buradaki ödül sahiplerinin hem birer birer hikayelerinin, hangi alanlarda çalışma yaptıklarının daha çok belki bilinmesine ihtiyacımız var. Hem de İlim Yayma Vakfı olarak bu neden bu ödüllendirmeyi yaptığımızın anlaşılmasına ihtiyaç var. Eğer bir toplumda bilim insanlarına, öğretmenlere, akademisyenlere değer veriliyorsa, daha çok değer veriliyorsa, araştırmacılara daha çok değer veriliyorsa o toplum daha hızlı yükselir, dünyaya daha damgasını vurur, daha büyük işlere imza atar. Maksat tam da bunlar zaten.
Ve uluslararası ödül organizasyonu olma konusunda bir adım atılacak mı? Onu da merak ediyorlar.
Yola çıkarken yaklaşık on yıllık bir perspektifte uluslararası boyut kazandırma hedefini koymuştuk. O, o şekilde de gidiyoruz. Şu anda işte üçüncü ödülümüz. Demek ki dördüncü, beşinci ödülden itibaren uluslararasılaşmayı ödüllerimizde göreceğiz.
Çünkü Türk dünyasıyla çok ilgileniyorsunuz yakından.
Evet, evet.
O taraflarda bir açılma olabilir mi?
O taraflarda olabilir. Yurt dışında yaşayan Türk akademisyenlere yönelik bir açılma olabilir. Bunlarla ilgili Akademik Danışma Kurulumuz kararlarını verecek. Biz de inşallah ilerleyeceğiz.
Son sorum girişimciler. Girişimcilere İlim Yayma Vakfı ne kadar yakınlaşacak?
Girişimcilere önceliği bizim bursiyerlerimize ve yurtlarımızda kalan öğrencilerimizden başlayarak önceliği vermek istiyoruz. Onların girişimlerinde biz bağışçılarımızdan buna hevesli olanları Melek Yatırımcı Fonu aracılığıyla desteklemeyi planlıyoruz. Bunlardan başarılı olanlar tabii ki İlim Yayma Vakfı'na da böylelikle bir kazanç sağlamış olacak. İlim Yayma Vakfı zaten bunları Burslarında, çalışmalarında kullanmaya devam edecek. Başarısız olmaları da önemli değil. Önemli olan bizim onları böyle girişimleri teşvik etmemiz. Yani teknoloji geliştirmeye, ürünleştirmeye teşvik etmemiz. Ödüllerimizde de böyle bir yönü var. Yani özellikle mühendislik, doğa sağlık bilimleri ödülümüzde toplumsal katkıyı önemsiyoruz. Dolayısıyla bir şey sadece teori aşamasındaysa, herhangi bir ürünleşme potansiyeline yaklaşmamışsa onlar da kriterlerimiz arasında zayıf kalabiliyor.
Çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Yanımda çok değerli bir hocamız var. Geçtiğimiz yıl ödülü almaya hak kazanan bir hocamız.
Evet.
Sizi tanımayanlar olabilir. Arkadaşlarıma neler söylemek istersiniz?
Ben Mustafa Soylak, Kayseri Erciyes Üniversitesi Fen Fakültesi öğretim üyesiyim, kimyacıyım. İlim Yayma ödüllerinden geçen seneki sağlık, fen ve tıp alanındaki ödülü aldım. Özellikle su ve su kirliliği konusunda, bunların çevreye etkileri konusunda çalışmaları olan bir bilim insanıyım. Araştırma Üniversitesi olan Erciyes Üniversitesi'nin bir mensubuyum.
Peki böyle bir konuda çok önemli çalışmalar yapan bir bilim insanı olarak sizin bu ödüle layık olarak görülmeniz sizde nasıl bir etki oluşturdu?
Anlatılmaz yaşanır diyeceğim. Gerçekten büyük bir onur. Tabii önce ödülü aldığını duymanız, ondan sonra Sayın Cumhurbaşkanı'nın elinden bu ödülü almanız, Dolmabahçe Sarayı gibi tarihi bir doku içerisinde ailenizle beraber bu ödülü görmeniz, almanız, Kayseri'de bir işçi emeklisinin evladı olarak bu ödüle layık bir şeyler yapabilmek anlatılmaz şeyler. Tabii çalışarak olacak şeyler ve bu noktada da tüm genç bilim insanlarının kendilerini kendi alanlarında yoğun bir şekilde çalışarak Türkiye için bir şeyler yapmaya davet ediyorum. Sonuçta onlara da bunu ve buna benzer ödüller gelecek.
Hocam, bizi izleyen genç arkadaşlarımız var. Onlara neler söylemek istersiniz?
Valla herkes işini hakkıyla yapmalı. Dolayısıyla da hangi işte iştigal ediyorlarsa o işin hakkını vermeliler. Ben bir akademisyen olarak elimden geldiğince bu ülkeye, bu devlete hizmet edebilmek için yoğun bir şekilde çalışıyorum. Öğrenciler yetiştiriyorum. Onlar da kendi alanlarında en iyisi olmaya çalışmalılar, gayret etmeliler diye düşünüyorum.
Onlar mesela şu anda içinde bulundukları ortam, durum itibariyle bazen umutsuzluğa, bazen hayal kırıklığına uğrayabilirler. Böyle zor zamanlarda onlara ne tavsiye edersiniz?
Yani
Bunu sizin için de soruyorum. Sizin zor zamanınızda siz nasıl ayaklandınız? Nasıl kendinize...
öyle, öyle zor sorular soruyorsun ki Ama tabii umutsuzluk yok. Kesinlikle umutla yaşamamız lazım. O küçücük umudu söndürürsek, büyütmezsek yanlış yola gireriz. Rabbim tabii herkese ondan sonra bir yol açmıştır. O umutsuzluğu ancak öyle yenebiliriz. Çalıştıkça da kendimizi işimize verdikçe de onun sonucunun gelebileceğini düşünüyorum. Genç arkadaşlara tavsiyem, hangi işi yapıyorlarsa yapsınlar, severek, umutsuzluğa kapılmadan geleceğe düşünerek hedeflemeleri, çalışmaları en büyük temennim.
Çok teşekkür ederiz hocam.
Ben teşekkür ediyorum.
Sağ olun. Çok mutlu olduk.
Sağ olun.
Ödüllerle alakalı çok önemli bir misafirimiz var. Fatih Hocam hoş geldiniz. Neler söylemek istersiniz?
Ödülümüz iki bin on dokuz yılında başladı. iki bin on yedi yılında kararını almış vakıf mütevelli heyetimiz. iki bin on dokuzda verdik, yirmi birde verdik. İnşallah bu cumartesi günü ayın on altısında saat on dokuzda Atatürk Kültür Merkezi'nde iki bin yirmi üç ödülleri de sahiplerini bulacak. Türkiye'nin akademi ödülleri diye yola çıktı. Bizim hani meşhur sözlerimizden birisi marifet iltifata tabidir. Vakıf da zaten elli yıldır, cemiyet olarak yetmiş yılı aşkın süredir öğrencilere barınma hizmeti veriyor. Arka planda görünmeyen, kamuoyunun çok bilmediği ama ilgili öğrenci gruplarının çok iyi bildiği araştırma destekleri var. Türkiye'den yurt dışına giden veya araştırma için burs ihtiyacı olan birçok genç iştiyaklı bilim insanı vakfın imkanlarından faydalanmak için başvuruyor. Bütün bu ekosisteme ödüller tabiri caizse taçlandırma oldu. Çünkü Türkiye'de hani yapmayı tam beceremediğimiz konulardan birisi de bilim insanlığının ve bilimsel çalışmaların değerlendirilmesi, kıymetlendirilmesi. Bir sivil toplum kuruluşu olarak vakıf da bu işe el atmış oldu tabiri caizse. İki ödül döneminde de çok iyi neticeler alındı. Yani bu ödül mekanizmalarının sonunda ulaşılmaya çalışılan yer neresidir? İşte sosyal bilimler kategorisinde şu hoca ödül almış, evet hak etmiş. Büyük ödül alın, almış şu hoca şu çalışmalarından dolayı evet tam da hak etmiş denmesi ve şu anda inşallah bu cumartesi günü de kamuoyuyla paylaşılınca inşallah herkes diyecek ki Türkiye'de bu çalışmalar da yapılıyormuş, haberimiz olmamıştı. Çok memnun olduk. Tam da bu bilim insanları bu ödülü almaya hak kazanmış denmesini sağlamak. Hedefimiz bu. İnşallah cumartesi günü tüm misafirlerimizi Atatürk Kültür Merkezi'ne bekliyoruz.
Vallahi hocam bu serüveni ben çok heyecanlı bir şekilde takip ediyorum. Çünkü az önce Bilal Bey'in de söylemiş olduğu gibi gelişmeye açık, aynı zamanda bu etkinliği kıymetli kılacak bazı korumacı yapıya da sahip olan çok kıymetli bir organizasyon. Sizin de burada olmanız çok değerliydi. Akademik olarak da siz kendi tecrübelerinizi paylaşıyorsunuz. Çok teşekkür ederiz hocam.
Ben teşekkür ederim. Kolaylıklar diliyorum.
Sağ olun.
Sağ olun.
Geldik videonun sonuna. Ülkemizde bu coğrafyada yetişen bilim insanlarına verilen değeri gördükçe tabii ki mutlu olduk. Umarım siz de izlerken mutlu olmuşsunuzdur. Videoyu beğenmeyi unutmayın.
Bu etkinlikleri takip etmeye devam edeceğiz. Bunun bir parçası olmak için de elimizden geleni yapacağız. Yorumlarınızı merak ediyorum. Hoşça kalın.